Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet kardeşler, bugün şey yaptığımız da yok aslında, öyle boş boş takılıyorduk. Dedik bir dışarı çıkak. Bugün alkol fiyatlarını çekeceğim. Hayatımda birkaç değişiklik kararlar almaya başladım. Bu aşçılıktan bir yol olmaz burada Amerika'da. Bu birazcık kafama denk etti, dank etmeye başladı. Ondan dolayı birazcık bartenderlık öğrenmeye düşündüm. Planlarımın içinde bartenderlığı koydum böyle. Birazcık alkolik takılacağız bu aralar ama yapacak bir şey yok. Birazcık öğreneyim. Aa, benim deneklerim burada. Ben alkolü yapacağım. Bunlara tattıracağım ama hoca beh sever. Ben de beh sever alkolü. Ahmet Can var zaten. Baş bartender. Tekmil, tam tekmil bir bartender. Her şeyi bilir. Şimdi bugün birazcık alkol fiyatlarından ve alkolden falan. Ba- alkolden neye bahsediyorum? Alkolü ben de daha bilmediğim için sizle beraber öğreneceğim ama artık yavaş yavaş böyle kokteyller denemeye, böyle genel olan kokteyller, böyle işte margaritadır, ne bileyim old fashion'dır, dünya çapında bilinen içecekleri, alkolleri yavaş yavaş öğreneceğim. Ondan sonra işimi değiştireceğim. Amerika'da bahşişli bir iş lazımdı. Bahşişli iş var dediler. Geldik.
Ortağım.
Ortağım, ne yapıyorsun?
Yes ortağım. Ne yapalım ortağım, gazi olduk. Oturuyoruz.
Kardeşimizi geçmiş olsuna geldik. Baran Baldız piyasadan bir ay sürmez ya kuzen.
Bir ay sürmez oğlum, ben herkes her zaman piyasadayım oğlum ben.
Bir arkadaşımız daha aldı. Ali, senin videolara koymamıştım. Bu videoyu koyayım mı kardeş?
Koy kardeşim, benim de eksiğim var.
Ama senin bir kod adın yok daha. Şu kameraya bir poz versene.
Şey var ya, Aka, Akasya Durağı'ndaki şey var ya ortağım. Ali Kefal. Ali Kefal bu. <laughs>
Ali Kefal. Ama şu suya bir bakın arkadaşlar ya. Bu ne la? Şşş.
Oğlum adamın vücudunu yeniliyorsun.
Bu, bu adamın vücudunu yenilemesinde hangi su yenilesin ya? Bu ne oğlum? Oğlum ne kadar zenginsin lan sen. Şşş.
O kadar zengin.
Amerika'ya gittin, fena aldın ha.
Biz her yerde fena alırız oğlum.
<laughs>
Çektin mi kendine geliyorsun. Bak ben gelmiyorum.
Bak şimdi iç bakayım.
Üf be.
Bakayım gözünün rengi değişti bu oğlum.
Kendime geldim ortağım. Yeniden doğmuş gibi oldum.
Bak.
Bebek gibiyim.
Bak.
<laughs> Bak.
Bir şişe açtık, onu içiyoruz yani. Başka bir şey içtiğimiz yok. Bir şişe bundan içelim bak.
Güzelmiş ya.
Çeşmeden.
Çeşmeden bin beş yüz altmış dörtten beri bunu da yapıyormuş.
Kapa kapa.
Çeşme, bir tane çeşme bin beş yüz altmış dörtten beri açık yani. Adamın evinde.
Bizim çek çeşmede oğlum bin dokuz yüz otuzdan beri açık. Ev bin dokuz yüz otuz yapımıymış. Öyle bir şey la bizim ev çok eski.
Allah Allah.
Tabi.
Olur mu?
Oğlum sen de satmaya başlasana, bin dokuz yüz otuzdan beri yazarsın bir de şişenin üstüne. Burada meşhur arkadaşlar. Amerika'da musluk suyu bayağı içilen bir şey yani. Türkiye'de birazcık Barbie bebeklik yapıyoruz. Ta, işte içmem ben musluktan, musluğun tadı farklı falan. Ankaralı arkadaşlara bir şey demiyorum ama Baran harbiden öyle mi lan?
İçmiyorum. Ben, ben burada da içmiyorum ki musluk suyu oğlum. Ben hayatta içmiyorum.
Allah Allah. Bak işte Barbie bebek o yüzden böyle şeyler alıyor. Şimdi buradan biz şeyciye gideceğiz. Alkolcüye. Alkolcüde alkol fiyatlarını çekeceğim bugün. Kaç tane alkol alabiliriz bugün?
Ne bileyim, istediğin kadar al oğlum.
E bir yüz dolar arasam dört beş şişe alırım o zaman.
Aynen.
Dur ben bir kontrol edeyim.
Bak
Oğlum barmen olacağız diye şey and içtik la.
Şarap var, vodka var.
Neyse görüşürüz, ben şimdi alkol alkol mekanına gidince açacağım orada. Alkol. Dükkana geldik, mekana geldik, alkol. Bizim iki sokak ötedeki şeye geldik kanki. Tekel bayine. Çok fazla çeşit var. Ne alacağımı şu an şaşırdım kaldım yani. Ne alayım bilmiyorum. Sizin bileceğiniz şeylere gidelim. Arkadaşlar şimdi hepsini bilmiyor biliyor musun? Türkiye'de bunların hepsi yok. Yani vardır belki de normal bir tekel bayide yok yani.
Ekseri yok yani.
Bakın böyle burası komple böyle full böyle şarap şeyi yapmışlar. Ama fiyatlar hep böyle yani bak. Güzel kaliteli bir şey alayım, şarap alayım falan diyorsan. Ha bu biraz pahalı. Ben bunu almam mesela.
yirmi.
Kanki Kavaklıdere. O mu var Türkiye'de? Tamam abi gel biz şarap reyonuna geçiyoruz. Şarap almayacağız zaten.
Şarap.
Şarap top işi.
Şimdi linç yemeyelim ama.
Linç yemeyelim ama şarap sever de top iş falan değil, şaka yapıyorum. Paring knife. Bu kaç para lan? Yine fiyatı yazmayan bir şey elimize aldık. Kasada girmese iyi. Bunlar nasılmış? Şey kitap. Şey kitap şekerim. İşte bu şey kitap buradan geliyor kanki bak. Şey kitap şekerimden geliyor. Kanki bak şu şöyle bir şey var. Bu ne yapıyor biliyor musun? Şarap bayatlamasın diye bunun tıpasını takıyorsun.
Ha.
Üstten basıncını çekiyorsun.
Aynen bunu takıyorsun. Musluklu bir.
Şarabın bayatlamıyor arkadaşlar. Böyle şeyler var, bunlar önemli. Ya hadi bara öğrendik de bu dili nasıl öğreneceğiz?
Bu ne?
Kanki hepsinden farklı farklı almamız lazım. Şimdi her içeceği her bardağa koyamam.
Aynen aynen.
Dur o zaman ondan bir tane alayım. Ondan bir tane alayım. Hepsinden birer tane olsun ki. Sonuçta ben bizimkileri doyurmaya almıyorum. Ben bunu içecek yapıp göstermeye alıyorum. Senden bir tane alayım. Kaç parasın lan sen? Anasının gözüsün bu oğlum. Bir tane de bundan aldık. Bak bir tane şöyle bir şey almam lazım. Evde hiç böyle bir şey yok. Neymiş? üç doksan dokuz diyor.
O viski vardı.
Fıski bardağı mı?
Olması.
Biz bir tane bundan alayım.
Ha. Oh.
Bir tane de bundan alayım. Bir sürü bardak oldu zaten. Daha alkol almadan parayı harcadık. Aa acı. Şimdi bundan da lazım biliyor musun? Bazı kokteyller çünkü çalkalanarak yapılmıyor. Sadece karıştırıyorsun. Enerji içeceği içecek yapmıyorum ki kanki ben. Türkiye'de miyiz lan? Fiskinin içine enerji içeceği koy da içecek kardeş. Kanki bir tane şundan at. Arkadaşlar şöyle bir tane soda gibi bu.
Altı, beş, beş, altı.
Normal soda. Lan markanın ismine bak. Bak görün mü? Liquid Death. Ya sanırsın ki ultra enerji içeceği böyle seni içince cennete falan sokuyor gibi bir şey yani böyle. Ama bu su bu. Yani su normal bildiğin. Aa bak Fiji su. Bu Türkiye'de çok meşhur. Fiji çok pahalı. Bunu böyle influencer'lar falan içiyor.
Aynen.
Burada biz yüzüne bakmıyoruz la, bu ne oğlum? Bakın zencefil birası diye bir şey var. Burada böyle. Alkollü bir şey içecek değil bu. Alkolsüz bir içecek. Sen bunu alıyorsun. Katıyorsun içeceğinin en son tepesine. Bir tane bundan aldık. Evet şimdi gelin arkadaşlar, fena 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 fiskilere bilmem nelere. Bu video da uzun olacak gibi ya.
Alkol dedik her şeye.
Alkol dedik vallahi her şeye bakıyoruz. Bacardi.
Ama mekan büyük.
Ama ben bakmazdım. O bakardı ama.
Spice diyor. Ne bu?
Kanki o bakardı ama ben bakmıyordum.
Lan yapma şu espriyi. <laughs> Anlamamış gibi yaptım ama neden ısrarla?
Oğlum bu niye bu kadar pahalı ama? Küçüğü, küçüğünü alalım. on elli. Evet arkadaşlar Amerika'da içkiler de o kadar ucuz değilmiş. Mesela şu, ben bunu hep çok görüyorum.
Jim Beam. Baksana.
Bourbon.
Çok ucuz. yirmi bir de indirime girmiş ha. Pahalı yani bunlar.
Pahalı mı?
Türkiye'de yani.
Ben bizim dükkanda mesela bundan kullanıyorlar kanki.
Ha.
Aynen. Bir tane bundan alayım. Bak kaç dolarmış? Ebesinin şeyine koymuşlar fiyatını da. on bir buçukmuş. Büyüğü de kardeşim. Bak büyüğü de zaten yirmi beş yirmi altı dolar. Çok da o da pahalı. İstesen onu da alırsın da ben şimdi farklı farklı alacağım için küçük küçük alıyorum.
Bayağı viski markası var.
Kanki Jack Daniels bak. Jack Daniels'ın ballısı Tennessee Menese yazıyor üstünde. on sekiz doksan dokuz. Normali yine on sekiz doksan dokuz. Büyük şişesi otuz doksan dokuz.
Yukarıda var büyük, daha da büyükleri var.
Bak daha büyükleri de var, otuz altı doksan. Bir tane bizim şöyle bir şey almamız lazım. Bunlar aroma kanki, işte ne bileyim bak mesela orange bitter diyor.
Onlar ne?
Bundan bir tane alacaksın ki e, old fashion yapabildiğimde yapabileyim. Çünkü bunlar lazım şeyler. Kaç kuruşmuş? on iki lira. Tamam, bundan bir tane alacaksın kanki. Cranberry juice bu çok önemli. Bunu çoğu içeceği bu giriyor. Cranberry juice.
Deneyelim bakalım.
altı lira. Bir tane bundan aldık. Aperol. Bir tane Aperol kapmamız yok.
O
Bir tane bizim Aperol almamız lazım. Arkadaşlar bu içeceğin arkasında nasıl içileceğinin burada barkod koymuşlar. Gördünüz mü? Adam sana tarifini, cartını, curtunu veriyor. Güzel bir içecek aslında. Yani kötü bir içecek ama adam tarifini vermiş. Güzel ya oluyor yani. Şundan da var.
ne bu?
Bu neye giriyor kardeş ya? Şu elma suyu gibi. Tamam ya, bundan bir tane alak. on liraymış. Ne olacak bak. on lira li- elma likörü. Ekşi elma likörü. Tamam, bundan dükkanda var. Bundan aldım. Öğrenmem lazım. Şunu aldık. Araba gitgide büyüyor. Ketel One. Aynen bak bu çok meşhurmuş. Bundan istediklerinde biz ekstra para kesiyoruz.
Adamlara Absolute'i göster.
Absolut aynen bu Dundee. <laughs> Ama Türkiye'de bundan var arkadaşlar. Bakın Absolut Vodka kaçmış, on beş lira. E, en babası kaç liraymış? yirmi yedi lira. Eşek kadar kutu.
Bu da bayağı.
Kaç litre la bu? bir nokta yetmiş beş litre. Fiyatını da göstereyim, yalan olmasın yani.
Bu da Rus markası mıydı şu?
Ondan sonra bana demeyin şu kadar fiyata bu kadar bilmem ne falan pişman. Grey Goose.
Türkiye'de var mı?
Allah Allah, kaç liraymış bak.
Ha.
Oğlum beğendiğin şeyler hep pahalı la. Türkiye'deki fiyatlarla hiç kıyaslayın. Biz burada Türkiye kıyaslaması yapmıyoruz. Ben barmen olacağım, o yüzden buraya geldik, videoyu çekiyorum.
Aynen öyle.
Yoksa ben kıyaslama falan kıyaslamaya istiyorsan sen yaparsın yani. Yoksa ben ha dolar kazanıyorum, dolar harcıyorum. Geçen bir tane videoda arkadaşımızın biri yazmış. Demiş işte, hemen anlatayım mı? Döneceğim. Abimiz biliyor burayı. Amerika'da yaşamış, Türkiye'ye gitmiş falan. Yorum olarak yazmış, demiş ki işte sen orada tamam eyvallah günlük yüz dolar para kazanıyorsun. Nike ayakkabılara falan göstermiştim ben. Mesela el bir günlük kazancınla gidersin Nike'dan en baba ayakkabıyı alırsın. Ama demiş senin kiran var, işte arabanın şeyi var, sigortası var, sağlık param var, bilmem ne. Yok lan yok yani, ben öyle şeylerle uğraşmıyorum. Yani. Ne arabam var ne bir şey. Ben bekarım. İşim yürüme birine beş dakika, öbürüne üç dakika. Yani niye böyle yazdın anlamadım. Neyse bu da böyle kalsın. Şimdi ne yazdığını unutmuştuk. Hepsini anlatamam. Tamam, siz burada tavlandınız işte. Tamam. Tamam. Burada videoyu kesebilirim kanki.
Şu ne?
Ba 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 ba.
Ekstra blendiniz
on üç yıllık Chivas Extra yaşlandırılmış kanki bu.
kutuyu bilmiyorum.
Aa, otuz üç lira kaymak gibi viski.
En pahalısı o.
Chivas Regal'in Blue'su var kanki. Gold Signature on sekiz yıllık Ee, Chivas Regal'ın Scotland bağı yetmiş iki lira.
Blue Label çok pahalı.
Black Label o da pahalımış, altmış iki doksan. Şu Chivas Regal'ın on iki yıllığı koskocaman şişesi şöyle bir yetmiş beşlik değil mi bu? Neredeyse iki litre. Fiski altmış bir lira. Küçüğü de otuz lira ama bunların hepsi on ikilik.
Kanka
on iki, on iki senelik. Kanki bir tane şunlardan,
yani çok şey aldık, ona bence fırsat bulmaz.
bundan bir tane alayım, evde bulunsun bundan.
Hangi marka?
Dandik bir marka ama cin olsun çünkü alkol şeyi yap, mixlerken cin gidiyor. Bak şimdi iyisinden alsam otuz lira diyor.
İyisi
Bu iyisi bak. Bundan var. Bundan var bizim elimizde. Bu da on üç liraymış.
Nerede? Fena değil.
Bir sürü şey aldık. Sonra yeter benim. Bu da insan. Hem çocuklar aç hem ben de yani, bu da insan ya. Barcı olacağız diye bu kadar para harcanmaz. Bu kadar da değil yani. O kadar fazla. Şarapları gösterdik. Bir gel de bir tane de son son biraları göstereyim. Bir de biraları görelim. Bir tane de martini bardağı bulabilirsem martini bardağı alıp kaçıyoruz artık, yeter. Tuborg Gold yok mu? Guinness Türkiye'de var mı? İnsanlar biliyor yani. Bak arkadaşlar böyle bir bira. Ben bilmem. Ben daha yeni yeni öğreniyorum bunu. İyi alkolü bilmem neyi. Beck's varım. Beck's'in on ikilisi on dört liraymış. Carlsberg var. Bu da on iki liraymış. Altılı. Bu daha pahalı lan. Corona Light demiş kanki bak. dokuz lira altılısı.
Ekstra.
on ikilisi de şöyle teneke şişe ama bu on dört lira. Şurada premium'u var gençler. on ikilisi bu da yirmi beş liraymış.
Corona Tropical güzel ha. Geçen içtik bunu.
İçtiniz mi?
Aynen. Aromalı böyle.
Zıkkım için.
<laughs> yirmi dolarcık.
İçtik diyor bir de utanmadan. Ben sadece yapıyorum arkadaşlar. Bende içmek yok.
<laughs> Modelo da güzel burada.
Tabi. Tadına falan. Tadına bile bakmıyorum. Böyle bir barmen olacağım.
Denedik.
Tadına bilmediğim içkiler yapıp insanlara da gitmiyorum. Geçen karıya ne sattım biliyor musun?
Heh.
Bira diye içine azıcık su koydum öyle kadar. Budweiser. Evet, yirmi bir lira. Kaçlısı bu? otuzlusu. Yuh. otuz ken. Ama ken kanki şey değil, cam değil. Sen söyledin oğlum, ben bir şey demedim ki adama. Bir haftalık tipin dedin. Bir haftalık tipi böyle tipe başlarım lan. Arkadaşlar fena girdi. Ben böyle bir şey beklemiyordum ya. Çok fazla almışız ya. Şuna bak la. Çok para harcadım ya. Oğlum bir haftalık param gitti lan. Anasını arma. Dur şimdi ben bunlara bizimkilere bölüştüreyim. İçecek olan hisseye girecek kardeş. Öyle beleşine bartenderlık yok. Fişi nasıl göstereceğim ben? Eve gidince göstereceğim. Çünkü moralim bozuk. Çok tuttu lan. iki yüz otuz lira para tuttu lan. Ama bardak, çanak, çömlek her şey var. Bundan sonra öyle yok. Benim evime gelince abim ne istiyorsun diye sordum da her şeyi söyleyebilirsin. Yani Bloody Mary'sinden tut Old Fashion'ına, Margarita'sına her şeyi yapabilecek özelliklere sahip bir adam oldum artık. Şimdi bunlarla hepsini öğreneceğim. Yeni bir seri başlatacağım. Bartenderlık diye. Vallahi ben mutfaktan bıktım yani. Bir tane
Bak hadi, bak hadi o iyi. O olmazsa olmaz kardeşim, o kokteyllerin olmazsa olmaz.
Bakarda bakmaz da aldık yani. Bu onu olmazsa olmaz. Kanki bir tane bundan.
Şampanyayla.
Bu ne bilmiyorum. Hepsini öğreneceğim. Ben öğreneceğim diye aldığım şeyler bunlar. Aperol. Bu çok pahalıydı lan ağzına tükürdüğüm.
Kardeşim o kaç aldı onu?
otuz lira. Orange bitter falan bunlara. Sen malzemeleri çek kanki.
Pineapple juice diyor. Bu zencefil birası. Kaydıralım. Aperol. Portakal. Bu al kendi alkollü de var yani.
Portakal, orange bitter.
Sadece şurup değil.
Bunda, onda var mı alkol?
Alkollü şurup. Hani bak yüzde yirmi sekiz diyor. Viskimiz var. Ekşi elmalı.
Abi Buna da aldım lan Önder.
Ne bu? Bu da likör.
Çilekli lime'lı tuz. Cranberry juice cocktail. Bu da meyve suyu değil mi zaten?
Ama meyve cranberry juice kanki var.
Aynen. Fanta'nın ananaslısı.
Var.
Bacardi.
Bildiğin klasik Bacardi.
Aynen.
Bir de şundan cin.
Bir de cinimiz var.
Şundan falan da var. Böyle işte cigır mı cigır cigır mıgır tarzı falan me- meseleler.
Aynen. Ölçülü.
Abi yeter artık.
Güzelmiş bu.
Şu fişi göster.
Fişe, <laughs> fişe bakalım.
Bak lan bak.
iki yüz otuz bir mi? iki yüz on dörtmüş. on altı on yedi dolarda vergi. Vergi çok kesmemiş yine ha.
Çok kesmemiş. Alkole göre iyi bence.
iki yüz dolara yani. Aynen.
Abi bizde bir de şunlar da var. Tabii şimdi başlayınca bunlardan da var yani. Ne bileyim Milagro tekila. Oo çok pahalı kanki o.
Kaç lira bu kardeşim?
Ne o?
yüz altmış dolar o. Şöyle işte cinimiz falan varmış. Azıcık kalmış. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ahmet ne çok içiyorsun lan bunları.
Ne özelliği var kardeşim bu tekilanın?
Kanki o şey gibi yıllanmış
Yıllanmış mı?
Ultra Premium Azul mazul bir şeyler diyor.
fiski gibi. Azul mazul bak şunlardan falan var yani. Bunlar boş adam değil.
Ay şişesi şey gibi böyle, aksesuar gibi böyle.
Kanki.
Süs eşyası gibi.
Zil diye yapıyorlar.
Allah Allah bakın.
Şurasını vur bak.
Beyler aç olan var mı? Yemek hazır.
Şöyle fiskimiz var. Bunlar var yani. Bunlar elimizde vardı.
Oğlum kokusundan.
Bunları üstüne bir de onları aldık. Bakalım. Barı kurduk. İnşallah öğrenirim ben de. Son konuşmamı yapacağım. Kapatacağım artık. Kokteyli falan başka videoya bırakmak istiyorum. Çünkü video çok uzun oldu. Anasının gözü gibi video oldu. Olay şöyle. Benim hayatımda değişen olay şu. Yani ben mutfakta çalışıyorum biliyorsunuz hepiniz, dönerciyim falan. Döner kes, döner kes. Eski videolarda da gördüğünüz gibi yani döner keserek bir arkadaşımızın da dediği gibi en baba geçinirsin abi. Yani aşçılık olarak aşçılık olarak ilerlersen bu Amerika'da ben aşçılık yapayım. Tamam belki Türkiye'ye kıyasla biraz daha güzel geçinirsin ama yani çok da fazla para kazanamazsın yani. Hani burada şöyle yapayım şöyle kendi yerine açacak sermayeyi biriktirmeye falan. İşte o mevzu, derin mevzulara girmeyeyim. Çalıştığım ikinci işimde şimdi sadece barbeklik yapıyorum. Barbeklik yaptığımda bu iş hoşuma gitmeye başladı. Yani insanlar eğleniyor. Sen orada eğlendiğin zevkli bir iş yapıyorsun. Sonuçta bartenderlık. Alkolü katıyorum, şunu katıyorum, bunu bilmem ne icat. Benim hoşuma gitti. Ve bu videoyu da hem bu tarz olsun hem de size alkol fiyatlarını gösterebilmek için çektim. Çünkü ben de hayatımda birazcık daha alkol istemezdim böyle şeylerin <laughs> olsun ama daha fazla girmeye başladı hayatıma. Sonuçta öğreniyorum ben bunu. Meslek gibi. Fiyat fişimizi gördünüz, fiyatını falan gösterdik. Aldığımız alkolleri işte likörüydü, bardağıydı, çanağıydı, bilmem nesiydi. Çünkü evde ben bunu yakında kokteyl videoları çekmeye başlayacağım. Bu işi yavaş yavaş öğreneceğim. Bu öğrenim sürecimi de kayda alacağım. Sizlerle beraber siz de göreceksiniz neler yapıyoruz falan işte barda, bar nele, nedir barda çalışma sistemi vardı, alkoller, içkiler, kokteyller falan fişman. Onları tanıtacağım. Bu videoda böyle olsun. Onun haricinde videolar devam edecek tam gaz. Ama dediğim gibi hayatım değişiyor. Yani böyle sırf dönercilik de oydu buydu falan gitmeyecek. Videolar değişecek, konsept değişecek, arkadaşlar gelecek değişecek. Çünkü Bartenderlık Amerika'da şöyle, yani sen tam bir bartendersın ama tanınmıyorsan veyahut da bir arkadaş çevremin çevren falan yoksa senin barına çok bir insan gelmez. Yani senin çevre önemli. İlk videolarda da söylediğim gibi çevre burada birazcık değişecek. Yabancı yabancı arkadaşlar edinmeye başlıyorum. Hepsini tanıtacağım size. Hepsini videolara videolara ekleyeceğim. Videoyu beğenmeyi unutmadınız. Abone oldunuz kanala. Kanala, kanala abone oldun. Kanala. Kanala abone oluyorsun. Videoyu beğeniyorsun abi. Devamı için yorum atıyorsun. Video şey yap. Kıyaslamayı falan orada yaparsan getir aşağı hemen yorum yap. Abi şu kokteyli biliyor mu falan oraya yazabilirsin. Ben bilmiyorum hiçbir şeyini. Hepsini yavaş yavaş öğreniyorum. Eğer ki sürçülisan ettiysem affola, kusur, kusuruma bakmayın. Vallahi hiçbir alkolden aram yok. Bu zamana kadar hiçbir alkolü ne ağzıma sürdüm ne bir şey yaptım. Hiçbirini bilmiyorum. Keşke öğrenseymişim diyorum şimdi şimdiye kadar. En azından okulunu okuduk bu işin. Gastronomi okuduk falan. Oradayken birazcık öğrenebilirmişim bari adını, cinsini falan. Ama şimdiden sonra neden öğrenmeyeyim dedim ve bu yola giriştik. Neyse, videoyu beğendin, abone oldun, kanala abone oldun. Bunlar çok önemli. Çok önemli. Kanala abone oldun. Kendine iyi baktın. Sağlıcakla kaldın. Ben Yigit Izkalaf. Ben gidiyorum lan. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Nereye?